Artık bunu yapma zamanım gelmiş.
Ben de saçma sapan bir sürü şey var. Ne işe yarar falan
Hmm.
Hepsine bakacağız. Hepsine bakacağız.
buldum kendime.
Hop, okey.
Şu yaptığını beğendin ya. Şu yaptığını beğendin ya. Bak hele. Ne güzel bir sürü sandık vardı. Hiçbirini alamadım.
Ben alıyorum lan senin enayi.
Alıyorsan sandığı da al gel de biz de alak. Biliyorsun değil mi?
Ha yatak, yatak buldum.
Bir sandığı herkes alabiliyor.
O nasıl oluyor lan?
Kanka bir tane sandık kişiye özel loot atıyor.
Oo, evet.
Ay A Q.
Oh be.
Değil mi değil mi? Değil mi? Bari buluşak mı?
Bak,
Ne diyorsunuz ya? Neredesiniz? Dur bir yanınıza geleyim.
Ben zümrüt buldum. Altın buldum. Ih diyeyim. Bu ne ya?
Aa şey buldum.
ben kendime oyunun en önemli en önemli şeyini yaptım.
Ayıp.
<coughs>
Poison Spray, Wither Skull. Oy güzel. Oy balta da buldum.
Benim.
Alchemy Essence. Çok güzel.
Ben ekmek yiyeceğim.
Neredesiniz lan?
Geziyor. Şimdi görevlerden biten var mı? Var. Ne bitmiş? Ne bitmiş?
O adamlar görev yapıyorlar. Ayıp be.
Ah, bu bitti.
Ne görevi lan?
Şampiyon coin'i şuraya atalım.
Yılmaz arılar görev yapıyor. Sen yapmıyor musun?
Ya.
bir, iki, üç, dört. Hop. Bunu da yapmış
Şey miyim lan ben?
Beraber misiniz?
bulunmaktayız.
He. Az burada yanı başında özel bir örümcek var.
Tık tık tık.
Tecavüz etmeye hazır bekliyor yani, öyle söyleyeyim sana.
Güzel. Bunları atalım artık. İşimize yaramaz. Özel örümcek değil o. Uğur böceği. O da bir
Neredesiniz?
Saldırmıyor mu bu?
şey yapmaz yani. Yok yap saldırmaz. Ama saldırırsan senin o ağzına s- şey yapabilir.
Ay yerim seni, çok tatlı.
Biraz e, mini boss çünkü.
Adam bu ne lan?
Beyler. Aa sandık getirdim size.
Aa, bunu, bunu nasıl alıyorsun? Ben bilmiyorum böyle almayı.
Kanka boş elinle sağ tıkla alıyor.
Eğilip
Hani eğilmen lazım ama. Ben o detayı unuttum bir an.
ay
Oğlum shader pack de çok tatlı gözüküyor.
Ya da pek nasıl açılıyor bilmiyorum.
tamam. Şimdik.
O kadar da değildir.
Kutsal yenileme pek.
Şimdik.
Bende yok şey, daha doğrusu öyle diyeyim.
Şu an mesela ping var mı? M S var mı?
Var.
Hava basınca görürsün. Mustafa'nın bir, benim iki çubuğum var.
Oğlum o niye öyle lan harbi?
I don't know.
Buna bir şey de indirmiyorum. O B S'nin bu kadar şey yapacağını da sanmıyorum. İnternet gerektiren bir şey değil çünkü.
Yok kanka, upload'la alakalı ya.
Geçen sene oynarken böyle değildi ama.
Yok geçen de böyleydi kanka. İllallah ediyordum ben geçen de.
Hmm, anladım. Bir tane daha çanta yapayım da. <laughs>
Adam harıl harıl çanta yapıyor ya.
Allah lazım.
Yeter artık yapma.
Ben artık... Neyse.
Önemli, çanta önemli abi.
Elif melif yer şimdi dur hele. Aa, çanta buldum. Ne boka yarıyor bu çanta? Nereme takacağım ben bunu?
Daha fazla yer.
Nereme takıyorum ben bunu?
Üstüne takıyorsun. Elinde de gezdirebilin.
Takamıyorum. Takamıyorum. Nasıl açacağım ben bunu?
Onu alayım ya.
Nasıl takıyorsun?
Ee, E'ye bas. Karakterin sol üstünde altın yuvarlak bir şey var. Oraya bas. En üst, en yukarıda slot back yazıyor.
He.
Oraya backpack'ini koyabiliyorsun.
Lot bag.
Yes. Up, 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 up.
Rabbi yes sir.
Nasıl yapılıyordu lan? Şuradan yapayım bir daha. Şimdi bunun içine de şunları atalım. Şöyle kullanmayacağım şimdilik. Yapalım. Okey. Tamam. Şunları da yiyeyim de bir yer açılsın.
Aha gene öldüm. Gene öldüm.
Niye ölüyorsun oğlum? Ne var ki burada? Sen neredesin?
Oğlum ben bulamadım onu. Lot bag. Çanta yeri var.
Slot. Oğlum. Ananı. Dur.
Adventure kit diyor bunda. Adventure.
Karakter E'ye bastın değil mi?
He.
Çarının şu, sol üstünde yuvarlak bir şey var. Oraya bastın.
He.
Solda slotlar açıldı mı?
Ya abi.
He.
Tamam.
Kafa kafa.
Dördüncüye dördüncüye çanta takıyorsun.
<coughs>
Bunu koyamıyorum. Bu başka bir şey demek ki.
O en, şey mi yazıyor? Küçük çanta gibi bir şey mi o? Onu en aşağıya takıyorsun. Ha aynen, onu en
Adventure kit mi öyle bir şey.
Evet evet onu en aşağı takıyorsun.
aşağıda son iki tane takıyorsun.
Taktım. Neye basıp açıyorum ben onu?
Onu açamıyorum kanka. O çanta olarak geçmiyor. Onu şey olarak düşün. Artifact olarak düşün.
O ne lan?
Ay bunlar çok vuruyor.
Mesela artifact'i nasıl açıklayayım? Açıklayamam ki.
Bunların şeyleri neredeydi lan? Hop. Fake. Hop. Fake.
Ben az önce yanlışlıkla buz katmanın üstünde koşuyordum ve altımdaki kırıldı, aşağı düştüm. Geri de çıkamadım buzun üstüne, öldüm.
Allah kurtarsın kardeşim. Buz pateni var.
O şu müziği kapatacağım ya.
Var mı?
Çok gürültülü. Yüzde birde bir de yani. Onda bile gürültülü.
Oo!
Royal bana buraya. Arbaleti at içine. Okları alayım.
Hava ne çabuk karardı. Lan gene düştüm ya.
Ben de düştüm de ben yaşıyorum. Burada bir şey var.
Bak şurada dursun.
Ya hayır ya.
Bu dursun.
Hah.
Ana. Ana aksolotlar yerim sizi.
Onu da buraya atalım. Elmayı da bunun içine atalım. Altın elma yaparız.
Oo.
Şimdi başka bir şey var mı burada? Yok. Mezarlıklardan da kemikli olanları kırarsanız böyle lootlar çıkıyor. İskelet kafatası bilmem ne.
Sen, sen Abdülhamit'i savundun.
Hayır savunmadım.
Şu grey metal benim bir işe yaramıyor.
Savundun.
Hayır savunmadım.
Savundun alçak.
Ya va, daha repliği biliyorsun.
Şimdi
Çıkar göster ahlaksız adam diyecektin.
o ses ne lan?
Allah bilmiyorum.
Neyse ben gidiyorum.
Onu ben mi diyecektim lan ya da?
Aha. Burada küçük mini bosslar.
Ya şey nereden bakıyorduk biz?
Oy. Ama güçlüler işte, ölüyorum. Onu kesemem ben.
Ben bu şey tamam.
Bir de ne durun nereye geliyor?
Onu ben bir sıkıştırmam lazım. Önce öyle keserim.
Demir attım ama. Selamet. Oğlum sen nesin ya? He.
Nereye gidiyorsun?
Şey geçmedim. Ananı avradını. Ben niye buraya geldim ki?
Lan nereye gidiyorsun? Yaklaşırsa ölürüm.
Aha enayiler.
Yes. Oy. on üç yirmi beş saldırı hasarı. Üh. Şöyle yapalım.
<clears throat>
Da şöyle yapalım. Baltayı harcamayalım. Ağaç kesmeye. İyi de ağırmış. Ben artık yeni yelkenlere yol açıyorum.
Yürü önündeyim.
Ama işte şunun yüklenme şeyi var ya, o kadar gıcık ediyor ki. Aha tepede köy var.
Hı? Güzel köye gidelim.
Ne oluyor? Bir saniye.
Ananı.
E niye hızlandım?
İnemedim. İniş yapamadım çok. Heh, iniş yaptım. Oley, köydeyim. Uhu, çok iyi, çok huzurlu bir köy. Uhu. Aa, işte.
Bir şey bana
<coughs> Yılmaz obsidyen var, istiyor musun?
yok. Oo, şunları alalım.
Başlangıç yerimi koydum arkadaşlar. Bu değil. Elma varmış. Obsidyeni alırım. Elma da işime yaramaz. Hani yarar.
Bana ne hız veriyor lan? Allah Allah.
Bence biz buraya yerleşmeliyiz. Ne yapıyorsunuz lan? Çifte kuzular. Fantastik leveller. Oo. on yedi level mi? Siz ne yaptınız oğlum derim kendinize? Ben bir de yedi levelim daha.
Hmm.
Ben ufaktan kaçıyorum agalar, haberiniz olsun. Burada.
Ne oluyor?
Ne? Oo. Elmas zırh buldum.
Hmm.
Ama at zırhı. Yeni.
Ne yapıyorsun eşek?
Evet. Oh yeah. Örs ve bileyleme falan var. <clears throat> Ee, şunu al. Alabiliyoruz mu? Alamıyorum. Devam et. Alabiliyoruz mu? Alabildiğimizi alalım.
Mustafa nereye gitti ya?
Bilmiyorum. Pişirelim. Yemek yapalım. Isteyin.
Bu ne oğlum? Bu niye vermiş bana? Ya.
Yılmaz buraya yerleşsek ne olur ki bak gökyüzünde.
Yok.
Ne demek yok? Ben buraya yerleşiyorum. Gidin taşının başka bir yere lan. Ben burada yaşayacağım.
E, otur, otur yerleş bana ne?
Alo.
Allah.
Ne yaptınız ya?
Yani.
Şey köyüne bulduk ya tepedeki.
<clears throat>
Vallahi mı?
Aa,
Çok iyi.
Hemen geliyorum.
ne oluyor ha?
elli tane patates pişireceğim şimdi. Oh.
Afiyet olsun paşam.
Yenir. Am nam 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 nam.
Lan bu köy değişmiş mi?
Hı,
Ha yok aynı.
köy bizim köyümüz.
Efendim? Yok.
Yeter artık.
Ne oldu?
Ablama mı gideceksin? E git. Of, iksir tezgahı ne güzel gözüküyor.
Hmm.
Kimdi o?
Bu ne? Kelebek.
Hı.
Tamam, ben lootladım burayı. Şura neymiş lan? Şöyle düz gideceğiz.
Kitaplar bir işe yarıyor mu? Ben bunları atacağım yoksa.
Ne kitabı?
Ne bileyim, Iron Queen Book. Book. Aşınmış chest.
Yarıyor yarıyor. Yarıyor yarıyor kanka.
Oh! Yerleşeceğimiz yeri buldum.
Yok, ben buraya yerleşmem. Aa, kelebek uçuyor. Aa.
Sen otur oraya.
Oturacağım lan tabii. Sana ne? Free.
Abi çok fazla üstümde şey var ya.
Ağzına tüküreyim.
Boş item var.
<coughs> Bunu yiyebiliyor muyum?
Vuramadım. Evet. Çok iyi.
Hı.
Ben yiyorum.
Oğlum şu drop yemeyeyim mi? Baltayla dalmaya çalışırsan.
Of. Eldiven çıktı ya sonunda. Ne var? Ver.
Ben de oyun dondu. <clears throat>
Vallahi mı?
Hmm. Sanırım zaman aşımına uğrayacak.
Bende şu an bir sıkıntı yok bende. Bakayım. Evet, benim şu an sıkıntı yok.
Okey.
Gel gel annem.
Ha?
Şurada.
Ha, niye vuruyorsun? Bu ne? Bıçak varmış. Alırız.
Allah'ım sen seversin.
Yerim yok ki.
Bekle bakayım.
Gel lan o zaman.
Aldın mı lan?
Aldım tabii. Sana bıraktım.
Oha sikerim ama.
Ha.
Onu tek atıyor lan.
Kriz geçiriyor.
Tek atıyor tek.
E, o da kendince bir boss işte ya. Kendini boss zanneden küçük Emrah.
Göz de öldükçe kızıyor zaten bana.
Kim?
Göz var ya <laughs> ona bul dedim de.
Ha.
Ben de Gözde diye anladım.
<laughs> He he, ben de öyle anladım lan diyorum ne oluyor?
Gözde kim diyecek. Çünkü öyle söyledi.
Yok.
Göz D. Yani boşluk bırakıp D.
He.
Biz boşluksuz anladık.
dört yirmi beş.
Ah, ah. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben yatacağım, uyuyacağım artık.
Yatacaksın mı?
Hmm,
Dakika bir gol bir. Adam ayrılıyor.
Alamadım.
ne yapayım oğlum? Saat kaç? Baksana bir eşek.
Şu eşyaları eşyalarımı alabilirsem.
Sabah iş var ha, iş iş.
Tamam.
S- Bir yerde toplanıp diyelim de, de- ben eksiğim zaten. Geleyim de orada salalım.
Burada kasap ve çobanımız var. Ne haber lan çoban?
Aha. Şey buldum.
Hmm.
He, neyi satacağız? Neyi atacağız? Atacak bir şeyimiz yok. Havuç at. Şunu ver.
Ha. Ha. Ha.
Şurada ne var? Aha. Üçlü mızrak.
Üçlü mızrağı sana.
Orada quest bitmiş. <coughs>
Adam yapmış ya. Ne var ne yok. Biz daha sürünüyoruz biz daha.
Gene eşekler ne yaptılarsa bak hele.
Ben bir de hızlıyım ama niye hızlı olduğumu bilmiyorum.
Üstündeki ite... Ya sen nereden açıyorsun şeyi?
E'ye bas, sol üstte questler gözüküyor.
Görev şeysini.
E.
E mi?
Envanteri aç. Sol üstte.
Ha ha tamam. Bunun tuşu vardı.
Oy.
Neyse dur. Bakacağız tuşunu.
<clears throat>
Abi üstümde hiç yer yok ya. Derin var mı hiç Yılmaz?
İşte kaç tane?
İşte çanta yapacak kadar.
Hmm, no, iki tane var.
Arkadaşlar.
He.
Hadi gidiyorum ben.
Dört tane lazımmış.
O ne lan üzerinde? Oğlum sen ne giydin üstüne başına böyle?
Adam görev yaptı işte. Görev yaptığı için güzel zırh aldı şimdi.
Ben de çapulcu gibi geziyorum ortalıkta bak hele.
Aa lan dur gel.
Bunu açmamış mıyım lan ben? Dur gürültü, <laughs> gürültü yapma dur.
Üstümdekileri bir at.
Lan bana şey bul. Çalışma masası bul.
Çalışma masası mı?
Gel ben de var eşek gel.
Hah, arkana attım. Yer açıldı mı? Azıcık bir şey açıldı.
Al.
Ne ya?
Mustafa deri istediydi de.
<coughs>
Bu arada zombi etlerini atma.
Yok yok atmıyorum.
Hadi gittim ben bay bay.
Yasin'e de söyleyeyim de.
Üstümde tutuyorum. Ee, buradan şunları...
Elinizde demir var bana vurmayın bak ağzınıza sıçarım. Öldüm öldüm dur eşek öldüm öldüm. Canıma bak hele.
Tamam da bana niye vurdun?
Cana bak canıma bak.
Aa bunu alamıyorum.
Bir iki buçuk kat. Hadi ben gittim bay.
<laughs>
Ay.
Lan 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 lan.
Lan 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 sensin lan. İyi geceler kardeş.
İyi hadi. İyi geceler.
Hadi bay.
Hadi.
İyi geceler efendim, iyi geceler.
Hadi sen de zırhını yap da.
Armor'un biri kayıp lan. Sen mi aldın?
Bakayım. Hayır.
E nerede? Göğüs yok.
Git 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 aşağıya bak. <laughs>
Aşağı düşmemiştir ki ya.
Belli olmaz, tam aşağı doğru şey yapıyordu.
Bakayım. Bakayım. Aa, aşağıda yok. Ne verdi? Ee,
Çantanı birine atmadın değil mi?
kafa.
Hepsini veriyor oğlum. Sen demir şeyi yapınca üçünü veriyor.
Ha tamam tamam dur dur. Kafa vermiş. Ben göğsü verdi zannettim.
Aa,
Tamam tamam. Şimdi bunu da yaptık. Ee, şu biraz sıkıntı. Hmm, o sıkıntı evet. O, o gerçekten. Aa dur bakayım.
şu gereksiz şeyleri atayım ki şurada yer açılsın ya. Çakmak taşı bir işe yaramıyordu değil mi ya? Yarıyor muydu?
Ee, I don't know. Şimdi ne desem yalan olur. Evet. Gene backpack yapamıyorum çünkü şeyim yok. İpim yok.
Gel var bende.
Narkodo. Dört tane lazım.
Bende çok vardı. on yedi tane varmış.
Oy sarar.
Ah.
Eksiklerim bitmiyor ki anasını satayım. Bir dakika.
Sandık mı eksik bu sefer de?
Evet. <laughs>
Gel gel. Şunları atayım.
Git de al neyi bekliyorsun?
Aldın mı? Hayır. Sandık sende bu arada, bir şey değil mi?
<laughs> Al. Biliyorum biliyorum.
Dur bir dakika, dur, vurma vurma. Ha?
Adamı döverek item aldırttırıyorum. Ya bunlar niye alıyorum mesela?
Lazım olabilir ya.
Ama kar bloğu neye lazım olabilir ki?
Kanka öyle deme. Gün gelir aramak zorunda kalırız. Mahcup oluruz. Ha? Hiç yoktan düzelttim.
Ya haritanın zaten dörtte bir, dörtte üçü şey. Şu an gözükmüyor ama kar biyomu.
Şunu ver, şunu at. Ee, çürük et burada kalsın. Evet, çürük et burada kalsın. Ee, baltayı ver. Şunu at. Şu şekilde.
<clears throat>
İyi misin?
İyiyim.
Aç mısın?
Değilim.
Pankek attım şuraya. Pankek dediysen hiç şey olmaz.
Köylüyü aşağı atacağım. Aha lan attım yanlışlıkla. Ama şu bakmadım sandık varmış.
Mesela bir işe yarıyor mu?
Bakmışım. Ney?
Yaramıyor. Mesela bunu atayım ben. Ya dur, niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Dur dur.
Hadi hadi.
Eksiğimiz gediğimiz var mı diye bakıyorum da.
Tas sonra girdiğimize bakarız ya.
Tamam ya. Yüzüğü takmadım. Şey aldık. Ee, bakırımız var. Demir. Dur hazır demirim varken
Yok yok.
şunu bir demir yapayım çantayı da. Biraz daha şey olsun.
Lan ben bile dokunmadım ona.
Genişlesin.
Boş <laughs> uğraşma, yarın uğraşırız ya. Girince. Hem Yasin de şey yapsın öğrenir.
Çıkıyor muyuz biz?
E çıkak devam etmiyor iki kişi.
İyi hadi.
Lan kapanış kapan lan nereye çıkıyorsun?
Görüşürük. Ne bileyim çıkıyor deyince sen <laughs> hiç üstelemedim.
<laughs> Oyundan çıkıyoruz. Şahit kapanışı sen yap.
Kapanışı bir- geri mi gireyim sunucuya? Dur bekle, giriyorum.
Ya gerek öyle defa öyle.
<laughs> O elmas buldum lan.
Bir dakika, arazi yükleniyor. Nasıl bir kapanış konuşması yapsak?
Bilmem.
Oh. Arkadaşlar bugünlük burada bırakıyoruz çünkü yeterince Allah belamızı verdiğini düşünüyoruz. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Daha fazla Allah'ın belamızı verdiğini görmek istiyorsanız beğenip kanala abone olun. Sol aşağı köşeden zili açıp bize destek olabilirsiniz.
Sol aşağı köşede ne geziyor zil?
<laughs> Ne yeri de bilmiyorum ki. <laughs> Hayatım boyunca zile bakmadım.
Neyse. <laughs> Hadi, hadi, hadi görüşürüz. Kapat. Güle güle. Arkadaşlar.
<laughs>